Ersoy Dede, Cumhurbaşkanı'na neden haber verilmedi? MİT'ten bir yetkili tek tek bazı gazetecileri, hatta Twitter kullanıcılarını bile arayarak aslında darbeyi bildiklerini ve saatler evvel önlemek için girişimde bulunduklarını anlatmış. Dün herkes yazdı. Ardından Genelkurmay da MİT'in anlattıklarını doğrulayan bir açıklama yaptı. Anlaşılan saat 16'da haberdar olunan darbenin önlenmesi için önce Genelkurmay 2. Başkanı'yla temas edilmiş, ardından Genelkurmay Başkanı ve bağlantılı olarak da kuvvet komutanlarıyla saat 18.30'da da karşı tedbirler alınmış. Ancak nasıl oluyorsa Cumhurbaşkanı Erdoğan darbe girişiminden saat 20'de haberdar olduğunu söylüyor. Daha da ileri taşıyor meseleyi ve o saatte aradığı muhataplara ulaşamadığını ifade ediyor. Bunun için de kurtarma operasyonunu dar bir çevreyle ve mevcut imkanlarla kendisinin yaptığını anlatıyor. Anlıyoruz ki MİT kendi girişimleriyle darbeyi önlemeye çalışmış ve bunun için bir takım girişimlerde bulunmuş ama bu süreçten üstlerini bilgilendirme ihtiyacı hissetmemiş ve dahası öyle ya da böyle darbeyi bastırabileceğine inandığından olsa gerek önlem de almamış. Peki ama 1. Cumhurbaşkanı ve Başbakan neden böyle bir durumdan vakitlice bilgilendirilmedi? 2. Neden olağanüstü durum planını Cumhurbaşkanı yapmak durumunda kaldı? Ersoy Dede, Star.